Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kargolamam var. 3 tane arkadaşımız çiçek siparişi vermişti. Onları bugün kargolamasını yapacağım. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu dua çiçekleri Sevim Hanım'a gidecek. Bunları Kurban Bayramı'ndan önce almıştı. Tabii bende duruyordu arkadaşlar. Taşınma durumu vardı Sevim Hanım'ın. Şimdi inşallah paketlemesini yaptım. Kargolamaya gidecek inşallah arkadaşlar. Akşamdan böyle hazırladım. Çünkü arkadaşlar dua çiçekleri akşamları yapraklarını yukarı doğru kaldırdığı için hani o şekilde paketlemek istedim. Yaprakları zarar görmesin diye. Bu şekilde böyle paketlemesini yaptım arkadaşlar. Böyle büyük çiçekleri genelde bu şekilde paketleme yapıyorum. Yapraklarına zarar gelmesin diye. Bu şekilde hem de sizler de görmüş oldunuz. Eğer isteyen arkadaşlar da varsa dua çiçeği satışı yapıyorum arkadaşlar. Çiçek Dolu Dünyam Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bir de böyle arkadaşlar Sevim Hanım pulvinata istemişti. Şöyle harika bir tane. Şöyle köklü. Şöyle bunu göndereceğim. Bir de böyle hediyeler koydum arkadaşlar. Böyle sukulentler koydum. Bu da köklü. Bunlar çelikten arkadaşlar ama zaten direkt ektiği zaman sukulentler zaten tutuyor. Şöyle bir tane de bebeği var yanında. Çok güzel renkleniyor bu da güneşte. Şöyle bir tane de kamp ateşi koydum. Arkadaşlar bu da bayağı büyük. Bu da kışın renkleniyor. Yazın yeşil ama kışın böyle kıpkırmızı oluyor kamp ateşi. Bir de arkadaşlar böyle sardunya, ceylan gözü sardunya koydum. Kendisinin vardı, kaybetmiş. O yüzden onu bu şekilde mutlu etmek istedim. Bir tane de böyle ceylan gözü sardunya koydum arkadaşlar. Yani 4 tane hediye koydum. Yani alan arkadaşlar da, benden çiçek alan arkadaşlara mutlaka böyle elimden geldiğince fazla hediyeler koymaya çalışıyorum. Bu şekilde Sevim Hanım'a da bunları koydum. Geçen sefer de benden alışveriş yapmıştı sağ olsun. Bu ikinci alışverişi. Hani farklı şeyler koymak istedim. Aynı tür çiçeklerden hediye koymak istemiyorum. Farklı olsun istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar Sevim Hanım'ın da siparişleri. Yani gerçekten çok güzel bu dua çiçeklerin yaprak desenleri harika.
Böyle kendisi de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Bunlar da arkadaşlar Gaziantep'e gidecek. Sevim Hanım'ın çiçekleri. Kendisi orada oturuyor. Buradan da selam olsun kendisine. Bunlar da arkadaşlar Emine Hanım'ın siparişleri. Böyle episkiye istemişti. Bir tane. Bir tane de böyle arkadaşlar maymun kuyruğu istedi. Bu da köklü. Bu şekilde söktüm saksıdan. Böyle göndereceğim kendisine. Böyle büyük haline göstereyim size maymun kuyruğunun. Bu arkadaşlar normalde pahalı olan türlerden. Bir de bunların sarı tüylü olanları var. Onlar biraz daha uygun fiyatlı satılıyor. Bu beyaz tüylü arkadaşlar. Bu şekilde. Emine Hanım'a da böyle bir tane kamp ateşi koydum. Çelikten. Bir tane böyle renklenen, çok güzel renkleniyor. Güneşe koyarsa harika bir renk alıyor. Böyle bir tane sukulent koydum. Bir tane de böyle bir sukulent koydum arkadaşlar. Bu da çok güzel. Hani hem güneşi seviyor bunlar. Yani yerini sevdiği zaman da çoğalımda gayet çok güzel oluyor. Emine Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Bunlar da İstanbul'a gidecek arkadaşlar. Buradan da selam olsun Emine Hanım'a. Yani beni tercih edip de benden çiçek aldıkları için de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Burada da arkadaşlar Nurgül Hanım'ın siparişleri var. Böyle 3 tane episkiye istemişti. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 2 tanesini bir saksıya ekmiştim. Böyle 3 tane istedi. Kendisine de böyle bir tane kamp ateşi koydum. Bir tane böyle renklenen sukulent böyle. Yani hiçbirini ayırmadım. Hepsini aynı koydum hediyeleri. Farklı farklı koymak istemedim. Ya istemedim. Kimsenin gönlü kalmasın. Bu şekilde benden de en azından bir hatıra olmuş olur. Nurgül Hanım'a da. Bunlar da arkadaşlar Mersin'e gidecek. Buradan da Nurgül Hanım'a selam olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Yani Nurgül Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Benden çiçek aldığı için. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kütük de annemin köyünden getirdik. Bahçesinden. Eşimle tekrar abajur yapacak.
Anneme de yapacak. Onu da çekimini sizlerle paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bu şekilde isteyen arkadaşlar varsa çiçek satışı yapıyorum elimde olanlardan. Yani elimde olmayanları da bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir de episkiyanın 3-4 çeşit farklı türlerini buldum. Onları sipariş verdim. İnşallah gelecek. Yani çok güzel yaprak desenleri çok farklı. Onların da özel tür. İnşallah onların da üretimini yapıp satışa koyacağım. Geldiği zaman da onları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde bunların paketlemesini yapıp inşallah kargoya vereceğim. Harika, bakar mısınız? Yani bundan kendime de aldım bir tane. Çok güzel. Pembe çizgili yaprakların üstü. Harika. Hepsi birbirinden güzel. Yani o kadar çok çeşidi var ki dua çiçeklerinin. Hepsi birbirinden güzel. Ben de çok seviyorum dua çiçeklerini arkadaşlar. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.